Merhabalar, ben Aynı Sen Bebek tasarımcısı Hatice Çolak. Bugün sizi Hobi 24'ün Artzone Soft Polimer killeriyle tanıştırmak istiyorum. Ürün 60 gramlık paketlerde 40 renk seçeneği sunuyor. Kullanımı gayet kolay, yumuşak ve canlı renkler. Bu renkler dışında istediğiniz bir renk olursa hamurları karıştırarak veya içlerine akrilik boyalar ekleyerek farklı renk geçişleri elde edebilirsiniz. Açılmış paketleri ayrıca bir kavanoz içinde saklamanıza gerek yok. Oda sıcaklığında sorunsuz muhafaza edebilirsiniz. Çalışmanız bittiğinde 120 ila 130 derecede ev fırınınızda 30 dakika pişirip sertleştirebilirsiniz. Sertleşen objenizde zımpara ile düzeltmeler yapabilirsiniz. Aynı Sen bebekler kişi benzeri figür bebeklerdir. Kişinin açılı fotoğraflarını baz alarak tasarımlarımı yapıyorum. Bugün de Hobi 24'ün Artzone polimer killeri ile karikatüristik bir figür çalışmak istedim. Eller ve küçük aksesuarları çalışmak biraz zordur. Ama Artzone'un yumuşak yapısı sayesinde işim bu sefer çok kolay. Pişirip sertleşen objenizde düzeltmeler ve eklemeler yapabilir, tekrar aynı sıcaklık ve sürede fırınlayabilirsiniz. Kıyafet detaylarında kumaş dokusu elde etmek için gerçek kumaşlardan yardım alarak tasarımlarınıza doku verebilirsiniz. Böylelikle daha gerçekçi kıyafetleriniz olacaktır. Artzone polimer killerini istediğiniz incelikte açabilirsiniz. Yapışma, yırtılma ve kırılma olmaz. Fırınlamadan önce ıslak mendille temizliğini yapabilirsiniz. Bu arada Aynı Sen bebeğimin de sonuna doğru geldik. Artık son dokunuşları yapıyorum.
Ve mutlu son. Hobi 24'ün Artzone polimer killeriyle tasarladığım Aynı Sen bebeğim bitti. Sizler de Artzone'un bu renk cennetiyle hayal gücünüzün peşine düşmek isterseniz Hobi 24'ün sitesini ziyaret edebilirsiniz. Hoşçakalın.